Kemal Kılıçdaroğlu Ermeni bir aileden ama Türk milliyetçisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin de başkanı. Meral Akşener'in ailesi de Sultan Abdülhamit zamanında Osmanlı'ya karşı Ermeni isyanına katılmış. Sultan Abdülhamit yani Osmanlı da onları Yunanistan'daki Selanik'e sürmüş. Sultan Abdülhamid'i düşürünce de zafer kazanmış olarak geri dönmüşler. Meral Akşener diyor ki, dedem Sultan Abdülhamit ve Osmanlı'yı düşürdü. Ben de Erdoğan ve Türkiye'yi düşüreceğim. Şu diğerlerinin rolü de Sultan Abdülhamit sahnesindeki kukla Müslümanları canlandırmak. Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun çocukluğu. Ermeni bir aileden geliyor. Kılıçdaroğlu'nun yayınladığı bu beyan bir anayasa taslağı. Tarihe döndüğümüzde Türkiye'de ilk anayasayı yazan da Krikor Odyan adında bir Ermeni. Türk kardeşlerim Google'dan araştırsınlar ve öğrensinler. Tabii yine vitrinde bir Müslüman kukla Mithat Paşa vardı. Sultan Abdülhamit zamanında. Bugün Krikor Odyan'ı Kılıçdaroğlu canlandırıyor. Krikor anayasayı yazdı. Aram Efendi Sultan Abdülhamid'i düşürdü. Krikor'un yazdığı anayasa Ermenice ve Rumca resmi dil olacak diyordu. Sultan Abdülhamit reddetti. Aynı film kaldığı yerden devam ediyor. Kılıçdaroğlu'nun yazdığı ölçümüz Avrupa olacak, yani çok dillilik ifadesi 150 sene önce yazılanın aynısı. Lozan Anlaşması da Ermenice ve Rumcanın iki resmi dil olmasını şart koşuyordu. Türkiye hükümeti bunu uygulamayı reddetti. Filmi iyi anlayın. Osmanlı'yı yıkmak için yapılan Ermeni isyanına katılanlardan biri de Meral Akşener'in dedesi. Şu videoda Osmanlı ve Sultan Abdülhamid'in dedesini Diyarbakır'dan sürdüğünü söylüyor. Çünkü dedesi Ermeni isyanı ile ilişkiliydi. Seyredelim.
Nerelisin? Diyarbakır. Canım benim, neresinden? Ergani. Ergani'den. Ha, harika. Benim babamın ailesi de Diyarbakır'dan Yunanistan'a gönderilmiş. Küçük Kadıköy'de Büyük Kadıköy, Kadıhanı diye iki köy var. Oralı.
Bir daha gördük ki tarih tekerrür ediyor. Subhanallah. Aynı şahıslar, aynı sloganlar, aynı hedefler. Sultan Abdülhamit zamanında anayasayı yazan, Erdoğan zamanında da o. <laughs> Ben Türk milletini muhalefet partisine benzetiyorum. Vallahi böyle.
Bu millet kendi ülkesinde eziliyor.
مضطهد في أرضه. وأنا بطلق على
Türkiye Başkanı Erdoğan da muhalefet partisi başkanı gibi.
هو رئيس
Başkan ama ezilen bir milletin başkanı.
الشعب، والشعب مضطهد. يعني
Baksana esas iktidar olan muhalefet ne diyor?
لا ولا يحق له يفتح إيه أوروبا اللي هتقرر إيه.
Türk milleti ağzını bile açmasın. Ona ne yapacağımıza Avrupa karar verecek.
تخيل.
Hayal et.
طبعا خطأ، ليس خطأ،
Tabii hata millette değil. Senin eğitim sistemin ölçü Avrupa'dır diyor.
انت إنتاج أوروبا هي المرجع.
İslam'a dair her şey gericilik.
كل ما تخلف الدولة، تاريخنا التركي تخلف،
Osmanlı gerici, Türk tarihi gericilik. Eskiden Türklerde kadınlar ezik ve değersizdi diye öğretiyor.
نساء، انت بتخلي
Sonra da neden genç kızlar dinsiz oluyor diye düşünüyorsun.
العرب دول خانونا
Araplar zaten hain. Türk eğitim programı İslam'a dair her şeye hakaretten ibaret.
وبالاسلام. كتب
Türk eğitim programını yazanın Türk olması imkansız.
لما الشباب
Bunların beyanını okuyan Türk genci tabii ki ikna olacak.
يعني يقولوا
Adamın ölçümüz Avrupa demesi yeterli.
ما يعرفش أوروبا حصل فيها إيه.
Zavallı genç Avrupa'nın ne olduğunu bilmiyor ki.
ادي الايه
Evet, bu Sultan Abdülhamid'in düşürülme sahnesi.
هو
Yani Türkiye'yi devlet ve millet olarak düşürmeyi ve parçalamayı hedefleyen bir yapı ile karşı karşıyayız.
هدف هناك عوائق. العائق الأول
Önlerinde bazı engeller var. Birinci engel Erdoğan.
الجيش،
O yüzden onun düşürülmesi lazım.
ماذا؟
Karşında düşman ordusu varsa yenmek için komutanını öldürmelisin.
الجيش العدد مين اللي
Şimdi bize göre Türk milleti düşman ordusu olsun. Komutanı Erdoğan. O zaman onu öldüreceğiz. Ama ondan kurtulduktan sonra başka bir komutan başa geçebilir.
طيب بعد كانوا قائد جديد
Yeniden bir Türk'ün başkan olmasını engelleyecek bir sistem getirmeliyiz. O zaman parlamenter sistem getiririz.
برلمان هيبقى مجرد إحنا عاوزين رئيس ديكور وإحنا هنلعب
Başkan seçilemez. Seçilse de kukla olur. Ülkeyi alttan biz yönetiriz.
هنا في ترجمة
Türk gazeteci Muhammed Zahit Gül tercümesinde diyor ki, başkanlık sistemi bırakılıp parlamenter sisteme geçilecek.
نظام، قالوا ان إحنا هنعمل نظام برلماني.
Bu da tarihte oldu.
طيب
Başkanlık sistemi olan Sultan Abdülhamid düşürülünce Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ve dört halife dönemi de başkanlık sistemiydi.
نعم، أبو بكر الصديق خلافه الراشدة،
Sultan Abdülhamid'i ve başkanlık sistemini düşürünce ne yaptılar?
خلعوا السلطان عبد الحميد، ماذا فعلوا؟ كان نظام رئاسي.
Ortaklaşa yönetim sistemine geçtiler. Şimdi bunların beyan ettiği gibi.
في بيان فبدأ الحرب.
İşte bu Birinci Dünya Savaşı'ndaki Osmanlı'da üç paşalar dönemiydi. Bu üç paşalar kendi aralarında çatıştı, dövüştü ve Osmanlı'yı yıktılar.
ماذا فعلوا؟ اسقطوا الدولة العثمانية وضاعت، فلم تبقى دولة عثمانية يحكمونها.
Yönetecekleri bir Osmanlı devleti de kalmadı.
وهو أنور باشا
Enver Paşa, masonlar bizi aldattı dedi. Talat Paşa zaten mason mahfeli başkanıydı.
الماسوني، الحرية، الإخاء،
Hürriyet, liyakat, eşitlik.
دخل الجيش،
Yahudi ve Ermeni de asker olabilecek.
لا مكان
Din gidecek, eşitlik gelecek.
لا مكان للإسلام، لا مكان للإسلام.
İslam'a yer yok. Talat Paşa'nın parolasıydı.
الدولة كلها ده هو الإسلام اللي عمل لك الدولة.
Devlet yok oldu gitti. Sana devleti İslam kurmuş.
سقوط الإسلام سقط.
İslam'ı düşürürsen devlet de düşer.
ولذلك لما نيجي بعد خلع
Bakın Sultan Abdülhamit'ten sonra parlamenter sistem geldi.
بدأوا بالحكومة هو كل شيء بقى السلطان العثماني
Hükümet başkanı her şeydi.
هم هنا دكتور
Osmanlı Sultanı kuklaydı. Bunlar da şimdi kukla bir cumhurbaşkanı istiyorlar.
عدد رؤساء
Sultan Abdülhamid'in düşürülmesinden sonraki hükümet başkanları sayısına bir bakın.
بعد خلع السلطان عبد حسين، أحمد توفيق، حسين حلمي باشا، الرابع حكيم حقي، 6، 7، 8، 10،
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 9 senede 11 hükümet başkanı.
رئيس حكومة، يعني كل رئيس حكومة بيبقى 10 سنين.
Yani her hükümet başkanı 10 ay kalmış.
وهذا
Osmanlı işte bu yüzden yıldırım hızıyla yıkıldı.
انهارت بسرعة، البلقان ضاع،
Sultan düştükten hemen sonra Balkanlar gitti. Oradaki Müslümanlar kesildi. Yunanistan'da 1 milyon Türk kesildi.
شمال
Her tarafta milyonlarca Müslüman öldürüldü. Sayısız katliamlar.
يعني كانت مذابح.
Aynı şeyi tekrar yaşatmak istiyorlar.
هم عاوزين يقرروا
Hatta başkanları olmadığını göstermek adına yuvarlak masa seçmişler.
هم حتى لا يقولون لا يوجد
Üç paşalar dönemine geri dönüyoruz.
البشوات الثلاثة
Nasıl bunlar gelip Osmanlı'yı yıktıysa bunlar da gelip Türkiye'yi yıkacaklar.
الدولة العثمانية يسقط الايه؟ الدولة التركية.
Ben bunu daha önce anlattım.
هذا الكلام أنا
YouTube'a Sabır Meşhur 10 Aralık hareketi yazın.
حركة 10 ديسمبر،
Türkçe tercümesi de var.
وهنا
Anayasalarını da yazdılar. Bakın bu 10 Aralık hareketi anayasası.
كتبوا الدستور بتاعهم، ادي دستور حركة 10 ديسمبر.
Yabancılar Türkiye'de siyasi faaliyet yapabilecek maddesi bile var.
في بند الأجانب سوف،
Yabancıdan kasıt tabii ki Avrupalılar.
والاجانب المصريين،
Müslümanlara yasak, Suriyeli falan olmaz ama mesela Hristiyan, Rus olur.
لكن لو انت مسلم روس مسيحي
Hiç Türkiye'de Rusça kullanımının geleceğe dönük tehlikesi diye bir haber duydunuz mu?
اللغة الروسية
Duyamazsınız. Ama Müslümanların alfabesi olan Arap harfleri mutlaka bastırılmalıdır.
زيك الشعب التركي كله
Çünkü Türkiye'de Türk milleti bile bastırılmış.
ومن بين
Toplantı beyanının bir maddesi de yasal eşcinsellik.
الجيش، لأنه أوروبا بتقول
Çünkü Avrupa bunu insan hakkı olarak görüyor.
تركيا،
Şimdilik hükümet ve polis bunun önünde duruyor.
لكن هم قالوا خلاص
Ama bunlar Avrupa istiyor, yapacağız diyor.
ربنا لكن أوروبا بتقول إيه؟
Rabbimiz haram demiş, Avrupa helal demiş.
إحنا هنمشي ورا
Biz de mesela Ahmet Davutoğlu Rabbimizi değil Avrupa'yı razı etmeye çalışıyoruz.
ورا ربنا. حزب السعادة،
İslam, İslam diyen Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu <laughs> Rabbimizin değil Avrupa'nın dediğini yapmaya çalışıyor.
حاجة ربنا مين يا عم؟
Sakal sadece kostüm, iş icabı.
وظيفة.
Ama gafiller de yiyor yani. Kemal Kılıçdaroğlu da aynı şeyi söylüyor. Bakın.
القصة، شوف انظر،
Eşcinselliği, translığı yasallaştıran kanun çıkaracağız diyor. LGBT ile barışmak vesaire. Kılıçdaroğlu burada. İslam tarihinde olup büyük felaketlere yol açmış iki kaideyi uyguluyor.